Selçuklu Sultan'ın ordusunda tabii ki bu kendi tebasından, unsurların olmasından daha tabii bir şey olamaz. Ama muharebeye Alparslan o kitapta, işte biraz önce okuduğunuz yerde de söylüyor, siz de okudunuz. Ne diyor? Ama savaşa girerken yanındaki dört bin gulama güveniyordu. Şimdi savaşın kendisine gelelim.
Peki şeyi soralım, affedersin.
Bir dakika dur. Önemli bir şey söyleyeyim. Bir dakika.
Yok yok onu söyledi. Hı hı. Kürtler gönüllü olarak mı geliyorlar?
Ben nereye?
Gönüllü.
Gönüllü olarak geliyorlar savaşa.
Şimdi iki türlü olabilir.
Yazıyor.
Şimdi burada, bu, tabii ki hı hı.
Müslüman onlar da toplu. Evet.
burada bir kere eğer bu askerse bunlar, e, profesyonel askerse Mervanoğullarındandır.
Hı.
Mervanoğullarının birlikleridir bunlar. Peki Mervanoğulları kim? E, Selçukların tabii bir beylik.
Hı.
Halep'e giderken Alparslan sefer masrafı olarak yüz bin dinar istiyor. O beyin, Mervanoğullarının beyinden. Halep'e giderken. Silvan'da biraz önce söylüyordum. Silvan'da otağı kurduğunda tabii önce gelip sultana e, itaat arz ediyorlar. İşte annesiyle geliyor, kız kardeşiyle geliyor hatta kendini affettirmek için falan. yüz bin dinar, yine bu kaynak anlatıyor bütün bunları. yüz bin dinarla geliyor. Sonra sultana bu paranın halktan toplandığı bilgisi gelince azarlıyor emiri ve bu paranın tamamının halka iade edilmesi emrini veriyor. Bakın bütün bu anlattıklarım yine aynı kaynaktan söylüyorum. Ve diyor ki bizim çiftçinin parasına ihtiyacımız yok. Hatta sadece nakit değil, ayni ve nakdi para bu. Bir yumurta alanın dahi yumurtası iade edilsin diyor. Mesela bu bilgi de yine bu kaynakta olan bir bilgidir. Şimdi aynı sultan geri dönüyor. Muhtemelen birliklerinin bir kısmını dağıttığı için Mervanoğullarından da e, birlik istemiş olabilir. Çünkü onların da sultanı zaten. Fakat muharebe taktik ağırlıklı bir muharebe. Şimdi Bizans ordusu Selçuklu ordusunun iki katı.
Affedersin, bir şey daha sorayım. Şimdi bundan yok yok bu Malazgirt'te Kürtler meselesi.
En önemli yerde kesiyor ya ikidir.
dört beş yıl önce bir belediye başkanı, e, o dönemin belediye başkanı, şu anda belediye başkanı mı bilmiyorum. Şöyle bir konuşma yaptı. Türklere Anadolu'nun kapılarının açıldığı yer olan Malazgirt, Romen Diyojen komutasındaki iki yüz bin kişilik Bizans ordusu ile Sultan Alparslan komutasındaki elli bin kişilik Selçuklu ordusu arasında büyük bir meydan savaşına tanıklık etti. Alparslan'ın eğer yirmi bin Kürt süvarisi olmasaydı ben bu savaşı kazanamazdım sözü bu topraklarda kardeşliğe ve sadakate verilen önemi en iyi şekilde açıklamaktadır diyor.
Şimdi politika mı yapacağız?
Alparslan'ın, hayır soruyorum, Alparslan'ın böyle bir sözü var mı?
Yok tabi, uydurma. Yani işte yirmi bin diyor. Yani baktık kaynağın kendisi.
Yani politika mı yapacağız şimdi?
Yani bu, bu, bu sözün bir karşılığı yok. Ama işte
Evet hocam, önemli bir yerde kaldınız siz, Erhan etti içinde.
şimdi e, taktik ağırlıklı bir muharebe, e, karşısında kendisinin iki katı bir ordu var. Burada ordusunu dörde bölüyor.
Evet.
E, Alparslan yine burada anlatıyor. Dört, bu böldüğü kısımların bir kısmını pusuya, pusuya yatırıyor. Rahve Ovası dediğimiz Malazgirt Ovası'nda. Şöyle engebeli bir arazidir. Ben o araziyi tamamını dolaştım.
E, pusuya yatırıyor. Kendisi merkezde e, ve sağ ve sol kanatlarını böldüğü alanları e, birkaç gün önceden pusuya yatırıyor.
Hocam Kürt meselesine gelelim. Kürt meselesine gelelim.
Şimdi işte bu anlattığım bu meseleyle doğrudan ilgili.
Onu tartışıyoruz şimdi.
Ve e, muharebe Cuma öğle vakti başlıyor, gün batmadan neticeleniyor. Taktiği şu Alparslan'ın, hızlı bir şekilde hücum ediyor Bizans merkezine ve Türk taktiği dediğimiz bizim e, ricat, yani sahte ricat e, dediğimiz gövdeden ordu e, Romen Diyojen'in komuta ettiği kısma saldırıyor.
Hı.
Sanki geri çekiliyormuş gibi ama bunu birkaç saat içerisinde yapıyor. Aşama aşama Romen Diyojen'in Bizans ordusunu, şimdi bu şununla alakalı Murat Bey.
Hocam bunu anlattık. Kürt meselesine gelelim.
Böyle bir savaşı daha dün ordunuza katılan birliklerle yapamazsınız.
Yani çok çok özür dileyerek bir şey soracağım.
Anlatabildim mi? Yani
Çok affedersiniz. Ama açık konuşurum ben. Ee, Malazgirt Savaşı'na Kürtler vardı veya yoktu bilmiyorum. Benim konum bilmiyorum. Ama kaynaklar vardı diyor. Ama mutlaka eğer ha, katkıları büyük mü oldu küçük mü oldu onu da bilmiyorum.
işte onu söylüyorum zaten. Tabii ki vardılar.
Ama mutlaka küçültmek zorunda mıyız mutlaka?
Tabii ki değil.
Ama niye yok bunları yapamazsın da şu olma.
Ya onu küçültmüyor.
Hayır, peki, hayır,
Hayır, onu küçültmüyor.
Bilmiyoruz diyelim yahu.
hayır şöyle, peki biz tarihçi olarak konuyu doğru anlama görevimiz yok mu?
Kaynağın dediği şu, on bin Kürt de diyor Malazgirt'e katılmıştı.
E bitti, orada bırakacaksın o zaman.
Ama kaynak öyle bırakmıyor. Kaynak diyor ki sultanın diyor, ama diyor sultanın en çok güvendiği dört bin gulam askeriydi. Bunun da sebebi şu, etnik köken, hayır etnik köken falan değil.
Onlara savaştı demiyor ama.
Bunların sebebi şu, o dört bin
Savaştı bunlar.
Onlarla savaş diyor. Bu demiyor ama başka bir kaynak onlarla savaştı diyor.
profesyonel asker.
Tam da şöyle söylüyor. on beş bin Türk'le.
Onu da kullanıyoruz.
Hatta diyor, bakın Ahbarı e, Selçukiye'de yazar. Hatta diyor bunlar öldürmekte ve yok etmekte çok mahirdirler diyor. Bunların her birinin yanında da on beş bin süvarinin yanında da birer at vardır diyor. Bunlar bu işin e, uzmanıdırlar. Yani taktik ağırlıklı bu, işte dediğim gibi hassas bir konu olduğu için bu ne Kürtlerin varlığını yok saymak, küçümsemek, yani böyle bir ayrım son dönemlerde maalesef içimize bir zehir olarak girdiği için yani bir orta yol tutturmakta sıkıntı çekiyoruz. En çok da biz tarihçiler sıkıntı çekiyoruz. Ne münasebet, tabii ki var ama iş ölçü kaçınca işte öbürü de diyor ki on bin oluyor yirmi bin.
Ama hocam yani
Ee, yani savaşçı oluyor.
Onlar olmasaydı savaşı kazanamazdık diyor.
Hatta onlar olmasaydı Alparslan Anadolu'ya Türkler giremezdi oluyor. Yani bunun bir ölçüsünü tutturmak lazım.
ama hocam tarihçilerimiz de yani kusura bakmayın. E, Alparslan'ın mesela o hutbe deniyor, konuşması, şusu busu, ya dönemden kalma kaynak yok diye ben şimdiye kadar duymadım. Şimdi öğrendim.
Ya onu söylüyorsun.
Hayır.
Senelerdir okuyorum ben bunu.
Olur mu? Gelir gelmez ilk laf o dedi.
Ama döneminden kaynak yok demek bunların tamamı faraziyedir demek değil ki.
Dönemi bilmiyoruz dedi.
Ama orada söylenen hiç olmayan bir şey.
Hocam
Ya buradaki
Yani
faraziye demek değildir tamam ama döneminde o kaynak yoktu demektir. Başka yok.
Sonradan yazılmıştır. Ve böyle doğru da olabilir, yanlış da olabilir.
Hayır, ben o zaman mesela Osmanlı tarihinin kuruluşunu nasıl açıklayacağız o zaman? Şimdi Yahşi Fakih olgusuna atıf yapmazsak, o rüyaya, Edebali'ye, şuna buna, yani Osman Bey'e, Osman Bey'in faaliyetlerine, Aşık Paşazade siz benden daha iyi biliyorsunuz. Yani en erken kronik bu.
Estağfurullah.